Arkadaşlar bizlerden alışveriş yapmak için link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun, forma, sivit, eşofman takımı ve artı olarak bardak da getirdik. İstediğiniz futbolcuların bardakları özel olarak tasarlanıp sizlerle buluşuyor arkadaşlar.
Evet.
Bizlerden alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ücretsiz kargo, sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Bizden alışveriş yapmayı unutmayın. Link açıklamada ve yorumlarda var. Videoya geçelim.
Bize bize destek verirseniz vallahi güzel olur dostlarım.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Gaziantep Fenerbahçe maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yanım diyor ki Fenerbahçe yensin, bir derbi gelsin.
Ya bak ben
Diğer yanımda diyor ki bunlar şuradan bir elensin, kupayı bize alalım.
ben bugün şöyle e, ortada böyle gollü bir maç istiyorum. Fener kazansa kaybetse de umurumda değil.
Yani doğru, sen de haklısın.
Ya, e, ikisi de işime gelir.
Gollü maç olsun o zaman.
He, gollü maç olsun, olsun olsun.
Değil mi? Yenen takım da aşağı sallar, yenilen takım zaten naneyi yer.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden bir isteğimiz var.
<laughs>
iki yüz bin abone hedefine adım adım ilerliyoruz. Abone olarak destek verirseniz çok güzel olur.
Şu kadar bir şey kaldı ya.
iki yüz bin abone artık hızlıca ilerleyelim.
Vallahi billahi. Vallahi abone olursanız jet ski'nin büyüsünü haftaya kaldırırım. Vallahi bak söz veriyorum lan.
Bakacağız. Bakacağız. Hadi bakalım. Skor tahmini ne?
Skor tahminim Fener yener ya.
Kaç kaç?
üç sıfır falan yener.
Ben diyorum ki Fenerbahçe ortada bir maç olur. iki bir kazanır diyorum. Ee, rahat bir maç olur bence.
De, defansif oyun olursa az gol olur ama açık oynanmasa bilemem.
Bakacağız artık. Bakacağız artık neler olacak. İnşallah güzel bir maç olur. Hakem hatası bir maç olsun.
İnşallah.
Maça geçelim. Abone olmayı unutma. Hadi bakalım.
Beğeni de atmayı unutma.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ya gollü böyle taşaklı bir maç olsun ya. Vallahi eğlenelim bu maçta.
Hadi bakalım.
Vallahi billahi. Hadi bakalım. Devam. Fener. Fener. Aha vallahi Fener geliyor. Oğlum dikkat et, dikkat et. Aha penaltı. Sen o ayağına var ya ayağına, bu baldırına baldırına saplayayım. Vitamin
Ama penaltıydı. Hakem hatası yok.
Penaltı, penaltı.
Ben buradan gördüm ha. Vallahi buradan penaltı olduğunu gördüm.
Vallahi Mert Hakan oradan balıklama atlamadıysa penaltı. Temas varsa penaltı canım.
İtiraz etmedi ki.
Hiçbir şey demedi adam. Penaltı alıyor bu arada.
Penaltı.
Penaltı alıyor bu arada. Adam ayağını uzatmış. Mert Hakan devam ediyor, takıyor, düşüyor.
Ayağını soktu.
Penaltıyı alıyor. Penaltı doğru.
Penaltı doğru.
Vallahi penaltıyı verdi. Bence doğru karar. Şimdi kullanacak, kim kullanıyor lan?
Dak
Oğlum bu Batshuayi cenabet atamaz.
Dakika on altı.
Bak bu Batshuayi cenabet atamaz. Bak sana net söylüyorum bak. Cenabet oğlum. O nasıl bacak lan öyle?
Atar ya. Bacağı büyük ha.
Roberto Carlos gibi yemin ediyorum var ya. Üç bacaklı oğlum o.
Üç tane.
Vallahi bak. Bir, iki, üç.
Bir, iki buçuk, üç buçuk.
Üç buçuk mu? Penaltı geliyor Batshuayi. Totem yapayım belki atamaz lan. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Kesin direkt oğlum bak.
Atar.
Kaçar yok, kesin direkt.
Atar.
Şut.
Ya.
Gol oldu abi.
Ya. Bak şu an.
Valla maç durgun gidiyor. İşin gerçeğini söyleyeyim. İlk on beş dakika durgun gidiyor.
Ya kardeş şu Ziraat Kupası'nı kaldırın ya. Ne kadar değişik bir lig lan bu.
Valla Batshuayi gol attı. Penaltı da doğru. Abi normal goller biraz canlı bir maç izlemek istiyorum yani, bir şeyler olsun ya. Vallahi billahi.
Hayır ya.
Değil mi ya?
Bakacağız.
Ya bu penaltıda tepkiler de hiç güzel olmuyor ya. Sokayım böyle işe. Mal gibi kurbanlık koyun.
Ya gol olacağını biliyoruz ya.
Kurbanlık koyun gibi bekliyorum böyle. Adam geliyor direkt saplıyor ya.
Gol olacağını da biliyoruz. Anasını satayım.
Değil mi? Hiçbir şey de şey yapamıyor.
Dakika on yedi, bir sıfır oldu. Fenerbahçe önde.
Fener, la Fener, hadi iyisin ha. Hadi bakalım. Turu geç de gel rakibimiz ol. Böyle daşşak yarıştırak oğlum sizinle.
Gel gel.
Yani öyle Antep'e böyle yenmekle böyle bir daşşak sallanmaz.
Gel gel bir derbi izleyelim gel.
Gel sen bize gel oğlum. Bize gel.
Ee, ba bağıracağız.
Bir kupada oynuyor. Bir savaş yapalım. Şöyle bir karı kız kesek oğlum değil mi ya?
Ee,
Vallahi. Antep'in hamarları şimdi bir serbest vuruş kullanacak. Ha paslaştılar lan.
paslaştı.
Orta. Aha. Hop penaltı.
Eh.
Penaltı.
At lan bari.
Penaltı.
Aa, atamadı da.
Penaltı. İtiraz var.
Penaltı var mıdır acaba?
İtiraz var. E, sanki şurasına çarptı lan. Bana mı öyle geldi yoksa?
Penaltı var mıdır acaba?
Allah'ım hepsi elini kaldırdı. Fırıncı küreği gibi kesti penaltı oğlum.
Bakacağız.
Baksın bakalım. Vardan muhakkak dönerler.
Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız. Bakacağız kimin aşağı daha büyük. Hadi bakalım.
El var.
Eline çarpıyor da. Dur. Bak top buraya değiyor. Bu garanti. Elde <laughs> ördek gibi açık. Ama top vücuda çarpıp mı ele geliyor, direkt mi ele gidiyor? Vücuda çarpsa ele gitse penaltı olmuyor.
Anlamadım ki. Ama ele çarpıyor.
Vücuda çarpmadan ele gelse penaltı oluyor. Laleler. Yine hakemler. Hadi bakalım.
Ee?
Ne diyecek şimdi? Aa hakem burayı konuşuyor. Vermeyecek o zaman. Aa.
Aa, önce el. Ama yok, anlamadım ki ya.
El mi vücut mu lan? Ha vara gidiyor vallahi.
Bana gidiyor, verecek.
Vallahi vücuttan sekiyorsa güzel bir açı vermiyorsunuz bu arada.
Allah.
Ya bu açıdan ben neyi anlayacağım?
Birinden bura, diğerinden bura. Anlaşılmıyor.
Birinden şöyle sürtüp geliyor ele, birinden ele gidiyor. Hadi gel buradan çık. Mal gibi kaldı. Lan karar versene oğlum.
Baktı.
Aha verdi vallahi.
Penaltı. Ben de.
Penaltı! Penaltı! Valla dediğim gibi kardeş, iyi görüntü yok.
Penaltı.
Vücuttan sekiyorsa penaltı değil. Vücuttan sekmiyor, direkt şuraya çarpıyorsa penaltı. Çünkü el ördek gibi böyle havada kardeşim benim, onu da söyleyelim.
Aynen öyle.
Hadi oğlum at bir gol de maç şenlensin lan, dakika yirmi yedi.
Bir bir geliyor.
Antep plaka oğlum, kesin gol. Yaz.
Bir bir geliyor.
Yaz, yaz kızım yaz.
Dakika yirmi sekiz, şimdi penaltı kullanacak.
Antep bir dakika yirmi yedi idi oğlum be.
Gaziantep. Atar. Bak gözü kapalı atar.
Atar.
Bak kör gibi dur, kör gibi duracağım, atacağım.
Atar. Bas oğlum.
Bak atacak bak.
Haşır. Aha kurtardı. Siktir lan.
Siktir.
Vallahi mı? <laughs> Ya şimdi küfür edeceğim. Şimdi diyecekler niye küfür ediyor? Yani bu pozisyon ya penaltı oğlum, at artık bunu ya. İrfan Can sanki böyle Amerika'yı fethetmiş gibi bir kutlama yapıyor şu an.
Beynime soktu. Kafamı bir çevirdim, adam reklam panosunda takla atıyordu. <laughs> Allah'ım sen sabır ver ya.
Ha, bu İrfan Can da iyi kurtarıyor.
Vay gerizekalı, boş kale atamamış.
Dönen topu da atamadı. Sik kafalı Japon askeri bak hele bak.
Vay gerizekalı.
Şengül kale böyle yedi metre. Böylesine de iki buçuk üç metre. Adam vurdu. Out'a.
Şu adamı götürün anasını ürolojide bir tedavi ettirin ya. Bu adamın lan geni çoğalmasın lan. Allah Allah.
Bir de psikolojisi bozuldu amına.
Dakika otuz bir. <laughs> Riskli dakika.
Dakika bak ama.
Riskli dakika, bir korner kullanıyor Fener. Aman. Sıkıntılı dakikadayız ha, aman. Faul.
Bak var mı?
Faul yok mu lan?
Aha.
Lan!
Var. Ho ho ho. Alo. Ya sokacağım ben bu maç şu an ya. Oğlum bir de forvetimiz yok demeyin lan. Vallahi billahi ya.
Faul, şey, faul yok mu lan orada?
Allah'ım ya Resulallah. Dzeko'su girer ayrı atar. Batshuayi'si girer ayrı atar. Bu ne ya?
Faul yok mu ya?
Bir dakika otuz bir hay dakikana sokayım seni ya.
Faul yok mu? Faul, faul! Alo!
Bir pozisyonu bir geriye bakın hele bir. Adam orada yatıyor, tabuta kattınız, haberiniz yok.
Hoca!
He. He.
Ay ah la garibim nasıl da yatıyor.
Ama bak şöyle deli midir nedir ya?
Aa bak Batshuayi King faulü konuşuyor.
Vallahi billahi amını yedekte girse atıyor, şeyde girse atıyor. Allah. Ha orada ne oluyor? Vallahi orada far var mı yok mu bilmiyorum ama bak şu an.
Allah. Sanki basit düşüyor gibi gördüm ama.
Göster ne oluyor oğlum orada? Göstermiyorlar ki.
Aa, anlamadım ama sanki basit düşüyor gibi gördüm.
Ya Bonucci gene pozisyon içinde. Oğlum sen de defansı bir git yerine ya. Maçta bir pozisyon yok, bir şey yok. Penaltı oluyor, onu şey yapıyor. Gol oluyor, onu şey yapıyor. Normal bir pozisyon yok lan maçta. Durgun bir maç ya.
Şu pozisyona bir bak hele ya.
Ne oluyor şimdi orada? King bir şey mi yapıyor lan ona?
Basit ya herhalde.
Aha.
Oh,
Onun satayım!
hadi! Has satarım, bal satarım.
Abo!
Vay babana kayarım. O ne lan öyle?
Oğlum o gol olsaydı var ya. Ama
O ne lan öyle?
oğlum otuz bir tane kaleci geçse onu kurtaramaz ha.
O top var ya, yılın golüydü ha. Gol olsaydı.
Oğlum var ya adam efsane vurdu. Gol olsaydı üç gün okul, okul tatili olurdu vallahi.
Top yere değmeden bir daha.
Var ya efsane gol olurdu ha o gol olsaydı. Lan keşke gol olsa lan.
Sekiyor gelişine. Lap.
Ay!
Ananı avradını.
Ama!
Top tam oturmuş, tam tam. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. iki sıfır bitti.
Valla sakin bir oyun var ilk yarıda, onu söyleyeyim.
Fenerbahçe önde kapattı ilk yarı. Evet. Söyleyeyim.
Ya gol var, penaltı var. Yani sakin bir oyun var ama o adamın direği neydi lan?
Her şey var. Benim aklım hala orada ya.
Vallahi var ya çok güzel gol olurdu be.
Müthiş şut attı vallahi. Keşke olsa. Bakacağız artık ne olacak arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Şimdi bir serbest vuruş kullanıyor Gaziantep. Vallahi sol çaprazdan oradan kaleye vurur mu lan?
Sanmam.
Ben de sanmıyorum. Orta aç. Orta aç lan.
Aslında güzel bir yer ha.
Vallahi var ya.
İyi vursam belki böyle var ya.
Tam Cengiz'in yeri ha vallahi. Orta.
Sen şutuna tüküreyim ya. Vallahi.
Adam tam Cengiz'in yeri dedim, adam bir vurdu, Allah çarptı herhalde abi.
Vur lan.
Bas! Bas! Vur!
At at.
Allah belanı vermeye senin ya. Yani yakın köşeye düşüneceğine uzak köşeye atsan kaleci böyle gözüne far tutmuş sincap gibi kalırdı be.
Sana bir şey mi? Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlardan bir cacık olmaz.
Ya.
He şu mitika he he. Aa, nasıl kaçtı lan? Oyuncularında ayak oyuncularında ayak yok amına.
Allah aşkına bunu nasıl atamaz? Bunu nasıl? Sen profesyonel futbolcusun be. Vitaminsiz. Oğlum defansa gel, üçü yiyeceksin dingil.
Bomboş ha.
Bomboş, bomboş.
Allah'tan Mert Hakan.
Aha penaltı.
Allah'tan Mert Hakan.
Kaleci Batshuayi'ye vurduysa penaltı. Vallahi orada iki kişi yatıyor ama.
Mert Hakan.
Oho!
Mert Hakan.
Lan! Mahallenin abisi şut da atıyor lan.
Vay mahallenin abisi vay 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 vay.
Ne orada ne oldu? Batshuayi yerde yatıyor da o bir, bir şey oldu orada.
Ta adam takıma abilik yapıyor, helal olsun be.
Batshuayi arkada <laughs> yemiş gibi götünü tutuyor.
Uh! Uy. İyi vurdu gibi, bir tık da kötü vurdu gibi.
Ya, İrfan Can böyle antrenman şeymiş gibi bir de gülüyor anasını kaleci.
Böyle bir şey ama sonuç gol yok. Neler geldi?
Aa, vay vay.
A üç geldi.
Üç.
A.
Ha atamadı. <laughs>
Vay mahallenin abisi.
Sushi Batshuayi vuracaktı. Bıraktı Mert Hakan'a, o da cenabet olduğu için.
Vay bizim mahalle abisi vay.
<laughs> Atamadı.
Evet arkadaşlar maç bitti iki sıfır. Fenerbahçe kazandı.
Ya maç Fener'in hakkıydı.
Sağdan bir ziraat maçıydı ya.
Ziraat maçı bildiğimiz gibi arkadaşlar, zevksiz her zamanki gibi.
Velhasıl böyle.
Böyleydi. Bakacağız artık e, inşallah diğer elemelerde bari bir derbi olsun. Güzel maçlar izleyelim.
Tekrar söylüyorum.
Heyecanlı olsun.
Eğer ki videoyu beğenirseniz, abone olursanız jet ski'nin büyüsünü haftaya kaldıracağım.
Ha, abone olun, bakacağız artık.
<laughs>
Lig maçına artık.
He.
Göreceğiz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bizlerden forma, sivit, eşofman takımı ve yeni getirdiğimiz bardaklardan da almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var.
Bardak.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet.